Şimdi e, kontrollerde, özellikle sağlam çocuk kontrollerinde e, her döneme özgü bir takım bakılması gereken şeyler var. Mesela yeni doğan döneminde mutlaka topuk kanının alınması çok önemli bir konu. Topuk kanının ülkemizde üç hastalığı, üç metabolik hastalığı araştırıyoruz şimdi. Biyotinidaz eksikliği, fenilketonuri denilen bir hastalık ve hipotiroidi denilen bir hastalık. Bunlara yönelik her çocuğun şu anda Türkiye sınırları içinde mutlaka topuk kanları yeni doğan döneminde alınıyor. Yeni doğan döneminde yaptığımız muayenelerde çocukta inmemiş testis olup olmadığı, inmemiş yumurtalıklar olup olmadığı, kalp seslerinin nasıl olduğu, kalça çıkıklığı muayenesi gibi muayeneler çok önemli olurken bir okul öncesi çocukta veya okul çağı çocuğunda özellikle bir skolyozun, yani omurgadaki bir eğriliğin tespit edilmesi veya e, altı dokuz aylık bir çocukta kansızlığın erken tespit edilmesi gibi döneme özgü bir takım girişimler yapıyoruz ve buna yönelik de laboratuvar tetkikler yapabiliyoruz.